Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Roblox'tayız arkadaşlar. Murder Mystery iki'deyiz. Katil kim yani? Arkadaşlar biz şu an maçta değiliz. Herkes maçta şu an. Arkadaşlar e, Okan'la e, arkadaşımla videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın arkadaşlar. İsteklerinizi de yorumları bekliyorum.
Öğrenmiş oldunuz. Ben Okan.
Şimdi abi şunu e, şeyle şeyle biz izleyelim abi.
Ne yapalım?
Şunları izleyelim. Ben izliyorum şu an.
Ha, ben de izleyeyim. Adını söyle sen.
Yok yok art- yok artık bitti.
Ha, aynen.
Kazandılar.
Oha, oha. Nasıl bir şey ya?
Ne yapmış öyle ya o? O gözlüğü çok saçma.
Bir şey yok. Gözlük değil, simsiyah şey ya.
Ha.
Yanıyor ya.
Okan gel bizim gizli bölgeyi gösterelim. Belki bilmeyenleriniz vardır. Gel abi, yukarıda var ya.
Ha, aynen. Ben öğrettim ona da.
Tabii ben biliyordum onu ama giremediğimde yok sanmıştım.
Ha, kesin.
Evet.
<laughs> Kesin hayvan.
Evet evet. Hadi. Arkadaşlar buradan girebiliyorsunuz.
Tabii giremedi. Ha,
Burası böyle bir yer arkadaşlar.
gel. Bak şurada şey var.
Zaten map yükleniyor. Burada duralım.
Sen niye kaldın? Ha. Neyse gel map seçelim. Aa, abi seçmişler.
Aa ben sana kapıyı göstereceğim. Neredesin?
Nesin?
Innocent. Sen?
Ha, ben de tamam.
Neredesin abi?
Abi ben şu anda şu şelale gibi yerdeyim.
Şelale gibi mi? Bekle abi. Bekle orada sakın. Hareket etme, ben de oraya geliyorum. Gelebilirsin.
Tamam, ben burada saklanayım o zaman.
Ben de şu an ölmüş bulunmaktayım Okan.
Süreliğine. Boynuz gibi şey gözüküyor benim.
Ya ben öldüm. Oğlum ya.
Nasıl öldün?
Abi öldüreni de göremedim ya. yüz tane kişi önüme daldı. Aa hemen Papi abi. Abi arkandakine dikkat et. Dedim ve öldün. Abi o arkandakiydi zaten.
Abi o muydu? Dur bakayım ben ona.
Kızdı.
Lady'nin değil mi? Aha.
Adamsın. Oğlum şu tipsize bak ya. Oğlum bir tipsiz çok pro çıktı ha. Bana arkadaşlık isteği gönderiyor. Abi gelme hep seçelim. Bu sefer de biz seçelim artık.
Ha, aynen.
Abi bak ben oturabiliyorum artık. Dün dün ne yaptın? Bak. Oh. Senin kafanın üstünde oturacağım.
Ne yapayım?
<laughs>
Hangisine girelim?
Abi yeni, yeni şey şuna gir abi ya. Bir yola.
Harbiden. Şöyle oturayım.
<laughs> Biz kazandık.
Ben çökeyim şöyle, ben çök.
Kazandı. Herkes var.
Ben çöktüm. Seni ne kadar kandıracağım ki? Ne kadar kandıracağım. Hadi murder olayım. Ya tam murder oluyordum ya. Abi neredesin?
Nasıl sen buradasın ama. Aa. Işınlandım.
Makine. Makineyi kullanarak ışınlandı çocuk yine.
<laughs>
Ben şu an kar fırtınasında kaldım. Allah yarım orada.
Yalnız arkadaşlar ben ışınlanınca ölüyorum, ondan doğma yerinde yeniden doğuyorum.
Aynen arkadaşlar, onda öyle bir sıkıntı var. O yüzden tura gel katılamıyor. Ama bazen oyunda da ışınlanıyor.
Bir dakika.
Abi burada yüz tane çocuk var abi. Hepsi birisinden biri şu an murder. Abi murder bıçak da çekmiyor ha. Şimdi şey e, şerif yaptı ama. Nerede nerede? Oo burada şey bir sürü var. Arkadaşlar hepsini topluyorum bunların.
Geliyorum ben de.
Çocuk sen misin bak. Şöyle oturayım bari. Oh çok yoruldum.
Geleyim ben de. Ee,
Aha sen murder'sın kesin.
neredesin, neredesin?
Abi bu murder.
Gördüm seni.
Abi murder kesin. Murder kim ya? Görüyor musun beni?
Gördüm. Buradasın.
Murder kim ya? Baksana be. Murder kim? Söylesen ya. En azından kıyafetini bir söyleyiver.
Tabii ben de öğrenebilirsem. Abi az önce Lady Nina'ya dikkat et. Simsiyah adam. Abi oradasın.
Aa gördüm gördüm o. O mu? Allah belanı vermesin.
O olabilir. Dikkat et. Dikkat et ona.
Oğlum zaten çok...
Çok garip davranıyordu.
Bak zaten tam ebeleyecek gibi duruyor. Hadi. Yani bıçaklayacakmış gibi. Şerif kimsin? Şerif siyahlıya vur.
Ben herkesten korkuyorum yani.
Benim oynadığımda ama.
Allah siyah çıktı, siyah çıktı, bas bas bas.
Kim?
Abi siyah, sipsiyah adam çıktı geldi. Abi şu an çok korkuyorum, herkes burada. Allah. Ama süre bitmek üzere.
İnip çıkıyor acaba ne yapıyorsun?
Allah Allah. Aldım. Sen misin?
Amca.
Abi kim kim? Bulacağım.
Aa,
Sensin değil mi ya? Sensin. Victory.
ya.
Oo, Victory yaptım. Oley be. Vuralım. Ben
Kimdi?
valla göremedim tam ama bir vurdum.
Aa, Şerif'in Innocent mi?
Innocent benle beraber üç kişiydi. üç kişi kazandıydı. Gel abi. Hadi gel bakayım. Aa, mansiyon abi, mansiyon. Gel abi gel, mansiyona girelim. Yoksa yine
Mansiyon.
ya gitti artık. Geçti. Keşke erkenden gelseydin. Hadi gel alay çekelim. Ve artık çok geç. Abi şaka yapmıyorum, murder'ım. Gerçekten murder'ım bak.
Oo, Şerif sen. Ben bir
Şerif sen misin? Şaka yapma bana. Şaka yapma. Aa.
neredesin abi sen? <laughs> Şaka yaptım canım. Abi beni öldürme. Ne olur bak.
Tamam seni öldürmeyeceğim. Tamam. Senin için.
Aynen senin yanında duracağım ben bak.
Yürü gidin lan. Öldürün bak sizi. Adamı asabını bozmayın lan. Adamın asabını bozuyorlar ya. Allah belanı vermesin.
Hayır ya.
Ya hayır ya. Of. Oğlum adam çok proymuş ya. Adam çok proymuş. Abi tam dönüyordum ama. Ya oğlum ya neden öldüm?
Adam ölmüş, sen beni unutmuşsun.
Hayır o çok proymuş işte. Oğlum ya çok noobluk yaptım ben burada.
He. <laughs> Onu da yaptın yani.
Ya noob Heron papayım ya ne kadar. Mansiyon abi, mansiyon mansiyon.
Abi şuna gel, şuna şuna.
Abi mansiyon.
Aynen mansiyon iki. Abi niye du durdun? Aa dur. Siz duramazsınız, o yüzden muhtemelen bana error kod geldi. Gelecek daha doğrusu.
Evlendi yani. Evlendi galiba çocuk. Ve murder'ım. Şimdi sizi geberteceğim.
Ha kesin.
<laughs>
Oğlum var ya.
İki kere üst üste olamazsın bir kere.
Var ya, o çocuğa cezasını çektireceğim. Kimdi lan o çocuk? Innocent win yapacağım. En sona ben kalmaya çalışacağım. Aha aha. Abi bıçak sesi çok yakında. Aa abi şerif dibim.
O zaman
Abi şerif dibimde. Aa kız kız. Abi kızı vur. Ya çocuk kızı vurmuyor ya. Allah. Abi kim lan? Abi ben şu an şerif. Vur lan o kızı. Öldü bile. Abi şu an tabanca bende. Hii, abi vuruyordum vuruyordum vallahi vuruyordum. Ya herkes öldü ya zaten, çok kişi öldü. Abi fark ettim de şu aralar kızlar çok pro ya. Kız oyuncular çok pro.
aynen abi.
Heron Papi önündeyim. Arkadaşlar bu arada ikimiz de Heron Papi'yiz biz. Atlarımız Heron Papi.
Aynen. Ben normalde senin adın neydi? Başka ha, Bebek M Pro var, başka isimler falan var da ben Heron Papi T O bir olduğum için o da Heron Papi A C yaptı.
Benim
Ve sırrı da şu. T O benim adım Okan Tuğra da Tuğra Okan yaptım. T oldu. O da Aybaş Can A C.
yani öyle yaptım. Benim en eski ismim Soluk M'ydi arkadaşlar. Soluk M. Çok saçmaydı.
Ha, aynen.
O, ondan sonra da Bebek M Pro yaptım. Ondan en sonra da Heron Papi A C. Artık bu hesabımı
Bayağı bir sildi, yükledi filan.
Abi beni beni vuran çocuk şerifmiş. Kızı öldürdü. Gel abi etkinlik.
Abi sen izliyor muydun şeyi?
Ben daha şimdi izlemeye başladım. Ve o anda beni öldüren çocuk onu vurdu.
Ee, ha tamam, map çıkmamış. Oha kızın. Ha ayağı yok diyecektim. Duvarda kamufle olmuş. <laughs>
Aa abi şey.
Abi yeni map, yeni map, yeni map.
Yeni map, yeni map, yeni map. Gelin abi. Kı Oo dört kişiyiz. dört yazıyor orada. Biz kazandık.
Ne?
Biz kazandık abi çök.
Ama üçlük.
Ondan sonra bir kişi daha zıpladı ya ondan galiba.
Aa, helal olsun o kıza.
Yine...
Innocent'im ya. Innocent olmak ne kadar kötü. Okan sen e, şu an şeyde misin? Oyundaysan ışınlanmaya şey kopyalama yerine gel. Beni kopyalayalım.
Ha tamam, beni de.
İlk önce beni yapalım. İlk önce beni yapalım. Seni ya
Tamam, neredeydi o yer ya?
en aşağıda işte. Çocuk gider misin? Ben seni kopyalamayacağım. Allah Allah. Abi sen de kopyala.
Abi bozulmuş makine.
Yo.
Işınlamıyor.
Yo şu an biri ışınlıyor. Abi şu an dibimde. Murder. Allah. Abi çocuk kopyaladı kendini. Ben de kopyalayacağım.
Abi ben şu şelale gibi yerdeyim.
Aa o da beklesene ben geleyim. Ama oyunda mısın ona bakacağım. Ha oyundaymışsın tamam. Tamam gerek kalmadı.
Abi ya biz ya.
Bir dahakine buluşuruz abi.
Ne olur bir dahaki map de bu olsun.
Ya abi çok güzel map'ti.
Hep bu map olsun.
Ya bak ya yine bu olmuş. Abi üst üste bir murder oldu, bir şerif oldu. Bir de tekrar murder oldu. Ne biçim bir şans ya.
Aynen.
Vallahi çocuk bayağı pro çıktı.
Ve şanslı.
Aynen.
Abi abi gel abi gel abi.
Neye? Aa aha varmış.
Ha bak.
üç üç.
Şelale gibi yer dediğim bu değil mi?
Ha ha bu işte şelale gibi. Böyle akıyor işte.
Abi onlar iki tane tamam abi. Üç tane zannettim. Biz kazandık yine.
Bak onlar kazanmış sanıyorlar ama biz kazandık artık. Hadi halay çek. Halay çekme vakti geldi.
Aa, aa, aa.
Boşa sevinmeyin. Boşa sevinmeyin. Biz de kazandık.
En sevdiğim dans. Hi, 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 hi.
Şelale gibi yerdeyim. Abi şelale gibi yerdeyim şu an, içindeyim.
Abi sen nesin?
Innocent.
Şerif. Benim yanıma gel.
Abi.
Işınlanma makinesinin oradayım.
Abi ben kop... Öldün mü?
Hayır ölmedim. Error kod geldi.
Oha ya. Vallahi oha. Tam geliyor.
Bitti mi şu anda?
Abi kız çok pro. Yine kız ya. Valla.
Abi kopyalama makinesi hemen hemen orada şey benim silah
Ha ben öldüm ki artık.
birisi almadıysa orada şerifim ve yok.
Yok abi, orada bir tane çocuk var, o almış galiba. Nut Pro. Abi şöyle kağıttan bir şapkası var böyle, çok değişik. Abi çok pro bu.
Dur ben de izleyeceğim.
Abi kıyafetinden belli ya, baksana çok pro.
Şu anda şey video falan değil değil mi?
Video. Aa, abi ne yapıyor?
Kes tabii. Yani değil mi? Video mu diye sordum.
Ama şu an çocuk video gibi oynuyor. Baksana çok pro ya. Değil mi Okan? İzliyor musun şu an?
Yok. Ha, şimdi geldim.
Oğlum çocuk sen...
Sen neredesin?
Aa benim gizli yerimi biliyor.
İki tane çocuk var şu anda.
Ha, işte.
Profit Rabbit.
Abi bak benim girdiğim gizli yere o da girdi şimdi. Victory mi? Ama öldürmedi ki. He. Şerif Erman Papi. Oğlum senin yanına geleydim, beraber dolaşaydık ya.
Aynen. Tam şerif olacağım zamana denk geldi ya.
Ama Allah'tan murder olmamışım ha. Murder olaydım sen çok prosun çünkü. Murder olaydım iki dakikada beni bitirirdi Okan. Aha abi yeni harita, yeni harita gel.
Nerede, nerede, nerede?
Gel gel gel. Neyse biz kazandık. Biz kazandık.
O son anda, son anda.
Abi çok iyi ya. Üç kere istediğimiz haritaya girdik.
Abi çekilsene. Ben giremiyorum ya.
Sen or sen orada mısın?
Çekil. Şu büyük harflerle yazılmış K Z Z J K K A diye bir adam var.
Ha.
Yok oldu.
Abi nesin?
Ne yok oldu?
Abi nesin, şerifim.
Onu izleyeceğim.
Şerifim abi.
Abi hemen seni izleyeceğim. Ben yok oldum da.
Abi şu an saklanacağım.
Hemen seni izleyeceğim.
Abi abi bana kızı bul. Yan çocuğu bul. Aha aha ses çıkarttım.
Teslim ol çocuk, seni öldürmek istiyorum. Abi çocuk kim?
Heh, görüyorum seni.
Abi, abi murder kim? Bak yüz tane çocuk var burada. Abi bak sakla.
Nehirdeyim. Ee, bir tane kız var. O, o pro gözüküyor.
Abi peşimde biri var. Peşimde biri var.
Neredesin? Seni bulamadım.
Beyazlıyım işte, bak bekliyorum burada.
Ha, görüyorum tamam.
Abi kim murder?
Abi hiç kimse silahını çıkartmıyor. Yani şeyse tabii.
Silahın der. Abi bu...
Sen çık oradan abi ya. Dal biraz heyecana falan.
Abi çok korkuyorum.
Aa, Profit Rabbit'e dikkat et.
Ne?
Kıza dikkat et.
Abi, abi burada. Bekliyor şu an benim başımı.
Abi o katil. O zaman ona bakayım dur. Ha yok, beklemiyor canım. Beklemiyormuş. Şu anda.
Gitti abi şimdi gitti. Abi beni gördü ama.
Ay,
Be tam beni görüyordu, ben siyah şapkalıyım diye göremedi beni.
ışınlandı gitti gitti.
Işınlandı evet. Abi çok korkuyorum şu an ya. Oğlum o kız çok pro var ya. Ben silahı yanlış yere sıkarsam ayvayı yerim. Ben şu an şuraya oturayım da. Abi beni izlesene de. Abi çok korkuyorum. Kız nerede? Ne? Ne şeysi abi?
Diyor ya seni. Orada.
otuz saniye kaldı. yirmi dokuz yirmi sekiz abi. Çabuk bul. Neredeydi? Bir daha söyle.
O şeyde şu anda ya. O hani bir tane şey var. Makine var, o innocent mi şey olduğunu filan söylüyor ya.
Ya hemen söyleseydin.
Orada. Ve o şeymiş. İki kişi girdiler, göster onu.
Ya of ya. Oğlum çocuk buradaymış. E kimdi şimdi? Çok merak ettim. Kimdi? O Victor yazıyor. A, ya ya abi çok noobmuş bu kız. Ama çok noobmuş da nasıl söylemedik ki bunu? Çok noobmuş bu. Ya bebe ya. Oğlum sen beni tehdit edince ben korktum, o çocuk çünkü çok pro. Abi yeni harita, yeni harita.
Yine tamam. Hadi doğsana karakter.
Gerek yok abi, gerek yok. Yine biz kazandık.
Ama şimdi geliyorum, geliyorum. Hadi gel, gel, gel. Geldim, geldim, geldim. Hadi, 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 hadi.
Sen şu an sen resetlendin mi yani? Sen şu ha doğdun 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 önündeyim. Selam canım.
Abi geliyorum, geliyorum. Hani? Yeah, geldim. Oha! Tam iyi geldi. Tam geldi. Oo abi.
Abi murder'ım. Yemin ederim murder'ım. Seni öldürmeyeceğim. Allah Kur'an çarpsın öldürmeyeceğim. Yanımda dur abi. Sadece bana Şerif'in yerini söyle, seni öldürmem. Al.
Tamam gel abi. Gel bir. Abi şurada, şurası çok iyi bir gizlenme yeri bak söyleyeyim.
Abi beni kızdırma bak sen.
Yani innocent olduğunda şuraya gel. Yani.
Abi bak beni kızdırma çabuk şu Şerif'in yerini bul bana yoksa seni öldürürüm. Bak şu an çok çok zor duruyorum seni öldürmeden. Abi nerede bunlar?
Abi, abi dur.
Abi ben bak Abi arkamdan gel.
Şurası kapalıymış. Şurada
Abi dur şu çocuğu şu çocuğu takip et. Aha orada sıkıştın demez. Abi ne yapıyorum ben bunu? Abi neredesin?
bir tane çocuk var şurada. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Şu abi.
Dur abi şunları öldüreyim. Abi kim kim şey? Abi ha sen misin? Gel abi buraya gel buraya. Saklanma. Oğlum Mother biliyor zaten.
Tamam.
Aa bu kız galiba, bu kız galiba. Aa abi Şerif buymuş. Abi sakın tabancayı alma. Başında bekliyorum. Sakın tabancayı alma. Tabancayı alanın alan, ee, ne yapacağımı biliyorum. Öldün işte. Sen tabancayı alırsın diye.
Abi ya gıcık.
Sen de beni öldürürsün, ne yapayım?
Poyraz hadi çık oğlum, ben hasta gibiyim.
Tamam iki dakika, iki dakika. Anne videoyu bölürsen emeklerim boşa gidecek. Hadi anne. Vallahi bak emeklerim boşa gidecek.
Bak beş dakika veriyorum sana.
Abi. Sen ne yapıyorsun acaba orada?
Abi o mu, o şu an şerif abi.
O hero.
Hayır şerif. Beni öldür.
Yaktı.
Öldürdü.
Öldü, silah kaldı ya.
E silah nerede? Ha orada duruyor.
Abi fazla şey yapma onu. Ha. Gebert abi, gebert abi.
Abi aldı mı silahı ya?
Aldı abi.
Ama yine ben öldürmüş sayılıyorum. Çünkü beni öldüremedi. Abi nereye gitti o? Neyse time'us.
Orada.
Time up abi öldür. Neyse şeriflerin hepsini öldürdüm ya. yüz tane şerif oldu, öldürdüm. Oo adam. Pro. Pro'yum ben. Abi aslında seni istemeden öldürdüm ya. Seni başka biri sandım.
Aha, kesin. Kesin yüzde yüz abi.
Aha yeni harita. Yeni harita. Abi murder olursan söyle, tamam mı? Vallahi söyle. Ama senden çok korkuyorum ya. Sen her yeri biliyorsun. Ama benim gizli saklanma yerimi bilmiyor.
Abi error, error, error.
Oo Enes Batur'muş bu.
Aynen.
Innocent'im.
Enes.
No. Sen şu an oyunda mısın?
Hayır.
Abi bıçak sesleri çok yakın.
Acaba kimden geliyor?
Abi. Bak seni gördüm şu an. Çok korkuyorum senden. Sen misin?
<laughs>
Abi sensiz.
Başka kim olacak?
Yemin et.
Yemin.
Allah Kur'an çarpsın de.
Yemin ettim ya. Allah Kur'an çarpsın.
Ayda şimdi de birini öldürdü çocuk. Abi çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Gel buraya.
Nerede olduğumu gördün mü?
Görüyorum zaten seni.
Yani sen şu an Şerif Murder değil misin?
Ay.
Abi e, şey Murder, sen gerçek yerimi söylüyorum. E, hani kopyalama yeri var ya. <gasps> Murder'mış. Murder'mış ya. Abi Enes Batur Murder'mış.
Ben daha oyundan çıktım dedim. Hep şey yeminle ye- yemin ettim Allah Kur'an çarpsın falan dedim ya. Hep elim kilitteydi. <laughs>
Ya yine mi ya? <laughs>
Sen, seni şey yaptım böyle oya, oyaladım ben. Ben katilim falan diye. Sonra öldürdüm. Öldürmüş.
Ama sana ölmedim.
Ama seni öldürmüş oldum.
Ama sana ölmedim yani. İlli. İyi ki sana ölmedim. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, Roblox videomuzun da sonuna geliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arka- arkadaşlar.
Dur dur ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Ya neye geliyorsun? Orada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Goodbye. Ha ha ha.